Evet, şuraya da yine bugünün güzelliklerinden size her daim ışığınızı parlatacak ve size sonsuz seçimleri kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla seçmenize ve bu kolaylığı ve neşeyi her daim hayatınızda var etmeniz için neler gerekecekse gerçekten onların alan hızında sizin de hayatınızda açığa çıkmasını diliyorum. Hepinizi kucaktan öpüyorum ve sevgilerimi gönderiyorum ve şöyle kalpler yapayım size. Hatta şurada benim bir kalbim var. O kalbimle size kocaman kalbimi gönderiyorum. Uuu diyorum size.